Değerli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, S T K'larımızın değerli temsilcileri, kıymetli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, uzaktan yakından şenliğimize, şölenimize teşrif eden kıymetli misafirlerimiz, tarih şehri, kültür şehri, spor şehri, sanat şehri, şairlerin şehri, güzel Afşin'imizin güzel insanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Afşin Avcılar ve Atıcılar Spor Kulübü Derneğimiz bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulmuş. O günden bugüne sistematik olarak faaliyetlerini yürütmektedir. İlkini geçen yıl yaparak, ikincisini de bu yıl yaparak bir şenlik tertip ediyorlar. Gittikçe de içeriği zenginleşiyor. Bu güzel ev sahipliklerinden dolayı, bizleri bir araya getiren bu etkinlikten dolayı kendilerine, başkanları nezdinde tüm kulüp yöneticilerine, katılımcılarına teşekkür ediyorum. Şenlikler, şölenler Türk'ün töresinde, Türk'ün geleneklerinde öteden beri vardır, var ola gelmiştir. Bu şenliklerin amacı, şölenlerin amacı, toplumun farklı kesimindeki insanların bir araya gelmelerini sağlamak, birlik, beraberlik, kardeşlik duygularını zenginleştirmek, ona katkı sunmaktır. Bizler de özellikle de küresel anlamda yaşanan pandemiden sonra ve yerel düzeyde yaşanan depremden sonra stres atmak, bir araya gelmek, muhabbet etmek, birlik, beraberlik, kardeşlik, muhabbet duygularımızı pekiştirmek, birbirimizin arasındaki ünsiyet duygularını geliştirmek adına bu tür şenliklere oldukça ihtiyacımız var. Geçtiğimiz haftalarda da hepinizin müşahede etmiş olduğu gibi ilçemizdeki çeşitli sivil toplum örgütleri, çeşitli sanat grupları ilçemizin sanatsal ve sosyal yönüne katkı vererek konserler tertip etmektedirler. İşte bu şenliğimizde bu e, sosyal yaşama sunulan katkılardan biridir. Ben bu vesileyle yine Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğümüze, Göksun İşletme Şefliğimize ve Avcılar Atıcılar Spor Kulübü Derneğimize bu programın, bu organizasyonun düzenlenmesinde sponsor olan, destek veren, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Bizim yıl içerisinde çeşitli faaliyetlerine de katıldığımdan dolayı şunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Bizim Afşin ilçemizin Avcılar ve Atıcılar Kulübü'nün önemli bir özelliği var. Hakikaten şu şölen alanında dün akşam da biz buradaydık, beraber vakit geçirdik, muhabbet ettik. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir organizasyon tertip etmişler. Artı doğayı koruyan, doğaya sahip çıkan, yasal avcılığı kontrollü şekilde yürüten, yaban hayatını koruyup kollayan, destekleyen ve kış döneminde, kışın ağır şartlarının geçtiği kış döneminde de yaban hayatını destekleyen, besleyen faaliyetleriyle örnek davranışlara, örnek faaliyetlere imza atmışlardır. Ben bu hassasiyetlerinden dolayı, bu disiplinli çalışmalarından dolayı, doğa sever faaliyetlere ağırlık verdiklerinden dolayı ve icraatlarında bu minvalde yaptıklarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bu birlikteliğe sebep oldukları için, vesile oldukları için, bu şenlikleri de düzenledikleri için, bundan sonra da geleneksel hale getirecekleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle hepinizi selamlıyorum.